tarih uçak. Son durum nedir? Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. 2023'ün sonunda uçar. savunma sistemlerini, hava araçlarını yakından takip ediyor. Bir gün Kızıl Elma konuşuluyor, bir gün Aksungur. Yani Türklerin yapmış olduğu sihalar, hava araçları dünyanın yakın markajında. Türkiye savunma sanayinde çok önemli bir noktada. Şimdi Milli Muharip Uçak ve çılgın siha olarak adlandırılan Anka 3 dünyanın gündeminde. Peki Milli Muharip Uçak ve Anka 3'te son durum ne? Çok önemli detaylar öğreneceğiz. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi genel müdürü yani TUSAŞ genel müdürü Temel Kotil anlatacak. Milli Muharip uçakla başlayalım. Çok kısa bir zaman önce motorunu taktınız evet. Milli Muharip uçağın. Son durum nedir? Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. Hı hı. Ee, biz uçuşu normalde 2025'e bunun planlanmıştı. Hı hı. Ee, bu uçuşu şimdi geri çektik. Ne zaman? 2023'ün sonunda uçar. Uçacak. Uçacak. Bunu evet. ilk defa söylüyorum. Yapıldı zaten yani uçacak işte. Bu muazzam bir şey. <laughs> 2025'te beklerken 2023'te <laughs> uçacak diyor. Tabii çünkü şimdi bütün sistemlerini install ediyoruz ona. Hı -hı. Uçuş kontrol sistemi olsun, motor takmıştık, iniş takımlar Hı -hı. takıldı. Hidrolik sistemleri kontrol ediliyor, yakıt sistemleri. Hiçbir kaçak yok ha. Hı -hı. Yani ilk yapıyoruz ve tam tutturuyoruz. Neden? Çünkü bu saç yıllardan beri. İrbas olsun, Boeing olsun, Lockheed olsun, Skoski olsun, herkese çalışarak geldi. Hı hı. Şimdi bizim en büyük asetimiz yalnızca mühendislerimiz değil teknisyenlerimiz de. Hı hı. Şimdi Milli Muharebe'nin iman adına şunu gördük, teknisyen arkadaşlar harika yapıyorlar. Hı hı. Şimdi bilirsiniz ki havacılıkla ilgili yaptığınız bir işte kesin olarak çok doğru yapmanız gerekiyor. Çok tecrübeli bir ekip var diyorsunuz. Eyvallah, yıllar boyu biz kaportacılık yaptık. Hı hı. Ama bu uçak kapartıcıyla yani öyle hı hı. basit bir iş değil. Hı hı. İşte milli muharebin bu kadar hızlanması, hı hı. sonradan da böyle sürpriz gibi bitti dememizin sebebi, hı hı teknik arkadaşlarım bize sürpriz yapmasına kaynaklanıyor. Tabii ki bu 2010'da başlayan bir proje. Hı hı. Ee, önce konsept olarak başladı. Bilirsiniz belki. 2016'da TUSAŞ bunu SSB ile imzaladı. Hı hı. Proje olarak. Yani resmi anlaşma o zaman. Hı hı. Daha sonra fiili çalışma da BI sistemle 2017'de imzalanan dokümanla başladı. Hı hı. Yani 5 yıl önce başladı bu. 5 yılda buraya geldi. Tabii 5 yıl boyunca mühendis arkadaşlar sabah akşam çalıştı. Rüzgar tünellerine gittik. Analizler yaptık. Çekme hı hı. deneyleri yaptık. Malzeme testleri yaptık. Hı hı. Ama son bir yılın bu kadar başarı geçeceğini ben bilmiyordum. Hı hı. Tebrik ediyorum vallahi. Evet. Elemanlarıma. Değil mi? Milli Muharip Uçak'ta sadece Milli Muharip Uçak'ta kaç kişi çalışıyor? Şu anda 1300 mühendis. Genel müdür yardımcıya bağlı. Tuzaş'ın diğer üniteleri Havelsan, Aselsan, Roketsan, özel şirketlerde var. 2 bin mühendis çalışıyor. Hı hı. Bunlar hı hı. mühendis. Hı hı. Bin tane teknisyen çalışıyor. Hı hı. üç bin çalışıyor. Zaten onu şu bin kişiyiz. 3'ünü alıp gittiler işte böyle. Hı hı. Temel Bey, milli uçağın motoru takıldıysa yani bu ne demek? Ha, motoru takıyorsunuz. Hı hı. Şimdi yakıt tanklarını kontrol ediyoruz. Motor takıldıktan sonra oluyor. Hı hı. Ondan sonra hidrolikler kontrol ediliyor. İşte önümüze günlerde yakıt alacağız depolarına, hı hı. sonra motoru çalıştıracağız. Üzerinden tekrar tekrar çalıştığımız zaman hı hı. aslında işleri çok güzel yaptığımızı gördük. Hı. Ne katacak Türkiye'ye milli marif uçağı? Şimdi milli marif beşin nesil bir savaş uçağı. Hı hı. Şimdi bu kelime böyle birazcık böyle herkesin ağzına yapıştı gibi beşin nesil. Hı hı. Beşin nesil demek radarlar bunu göremiyor. Tabi bugünkü radarlar göremiyor. Yarın radar teknolojisi gelişir görmeye başlarlar. Hı hı. Ama bizde elimiz boş durmaz ki. Hı hı. Biz de bunun üzerine geliştirme sağlayarak tekrar hı hı. görmemesini sağlar. Dostlar radar bunu göremiyor. Hı hı. Bu uçaklar yüzlerce kilometreden tam mesafeyi söyleyemiyorum. Hı. Yüzlerce kilometreden hava hedeflerini ve yer hedeflerine kitlenerek onları imha edebiliyor. Yani yanına gitmesine gerek yok. Hani bu dalaşı diyor sen evet. dog fighting işte Ege üzerinde Yunan uçağıyla Şanlı Türk Hava Yolları uçağı ilk dalaşı yaptı dog fighting yaptı diyorsa bu onu yapmıyor. Hmm. Bu nesil onu yapmıyor. Çünkü çok güçlü bir radarı var. Aselsan yapıyor bunu. Hmm. Allah razı olsun onlardan. Çok uzaktan hava ve yer hedeflerini yani neresi hedef gösterildiyse hmm. fark ediyor. Füzelerini oraya kilitliyor. Hmm. Yani dur durmadan o hedef üzerine radyo dalgaları gönderiyor ve füzenin onu görmesini sağlıyor. Hmm. Ve oradan işi bitiriyor. Bizim uçağımız şöyle, iki tane F-16 motoru var onda şu anda. Hmm. Ee, 30 bin, 30 bin, 6 bin pound thrust diyoruz ona. Hmm. Bunu tabii e, nitona, kilo, kilograma çevirmem gerekiyor. Çünkü hmm. havacılık jargonu e, Libra üzerinden gider. Hmm. Biz okullarda daha Newton öğretiriz hmm. ama iki tane F-16 motoru var ona. Hmm iki F-16 demek oluyor. Bu 5 tonu, 6 tonu çok rahat hedefine bırakıyor. Çünkü. bir şekilde. F-35 arkada kaldı. Bir de şu meseleyi de yorum yapmanızı isteyeceğim. Hani bizim F35 programından çıkartıldıktan sonra hani aslında şöyle yorumlar yapıldı. İyi ki zaten F35'leri almamışız. Evet. Niye? Çünkü çok defa F35 kazalarını gördük. O görüntüleri görmüşsünüzdür F35'lerin inişlerindeki evet. sıkıntı. Ne yorum yaparsınız bunlara? Yok şimdi bu benim stratejik asetimiz bu bizim. <laughs> yani ben bunu kimseyle karşılaştırmak istemem. <laughs> şimdi Allah nasip eder inşallah bunu hava kuvvetleri verdiğimiz zaman bütün tabi üzerine bir elektronik harp sistemleri geliyor. Şimdi bunlar biz henüz yapmadık. Hı hı. Yani uçağı şey yaptık hı hı. şu anda. Onu şu 2028'de hava kuvvetlerine göre yapacak şekilde vereceğiz hı hı. bunu. Bu geldiği zaman bu bizim bir tanemiz oluyor. Bu göz gözbebeğimiz oluyor. Hı hı. Tabi. E, Ambargo yiyince insanlar tabii ki bundan pozitif etkileniyorlar. Yeter ki bizim doğru işimize başkası yanlış desin. Biz daha çok fazla çalışırız. Günde 25 saat buluruz. <laughs> ee, tabii ki F35 programdan Türkiye'nin çıkarılması doğru bir şey değil. Biz o, o bir ortak programda. Onun için dedim stratejik aset. O değil de bu stratejik hmm. aset dedim. Hmm. Şimdi F-35 programı bir joint, joint strike fighter diye geçiyor aslında. Hmm. Ortak saldırı uçağı diye geçiyor bu hmm. adı. Türkiye var, İtalya var, bundan ise İngiltere var. Bir konsorsiyum bu bu. Şimdi bu konsorsiyuma biz de zamanında girmişiz. Parada vermişiz yani milyar dolarlar da vermişiz. Onun üzerine Türkiye'de iş vermişler. Biz de TUSAŞ olarak onlara çok güzel ürünler teslim etmişiz. Kardeş olmuşuz. Şimdi durup dururken yok siz çıkıyorsunuz diyorlar. Yani bu delikanlı veya pek sığmıyor yani. Ama şimdi benim özelimde bu uçağı başkasıyla paylaşmak, karşılaştırmak istemem. Yani çıkarsaydı çıkarmasaydı biz onu yapacaktık. Hmm. Ama personelin bundan pozitif etkileniyor onu size söyleyeyim. Yani şimdi bilmiyorum Ankara'ya tabii getirip size böyle fotoğraflar çektiremiyoruz şu anda Bir çünkü. Bu çekme Çekiliyor. saklıyorsunuz Çekime, çekime yakınız. Hmm. Ee, görseniz ağlayabilirsiniz. Biz de o noktaya geliyoruz. Hmm. Uçak üzerine onlarca, 20'ce kişi çalışıyor 24 saat ha şey değil ha. Hmm. Yani 8 hmm. saat mesai 24 saat. Hmm. Hı hı. Yani o videolar çekiliyor da sonra belgesel olacaklar. Onu göstereceğiz. Evet. Çok, evet. çok büyük bir Heyecanla bekliyoruz aslında çok merak ettiğimiz esas TUSAŞ'ın çılgın sihası olarak adlandırılan. <laughs> Tabii şimdi şöyle. Anka 3'ü merak ediyoruz. Yani fotoğraflarına baktığımızda daha önce görmediğimiz bir sistem bu. Dünya'da Kuyruksuz. Var. Dünyada var mı? Var, var. Şimdi uçağın kuyruğunu kaldırdığınız zaman yani Hı. kuyruklar kontrol yüzeyleridir. Uçağı sola sağa aşağı yukarı hareket kontrol yüzeyi. Onları kaldırdığınız zaman radyo dalgaların yansıyacağı yeri ortadan kaldırıyor Radyo dalgası, radar dalgası geldiği zaman hı hı. keskin köşelerden yansıyıp bir şekilde geri sinyal gönderiyorlar. Hı. Kuyruk olmazsa gitmiyor. Hı hı. Daha kolay saklıyorsunuz onu. Onun için kuyruksu yapıyorsunuz. Tabii kuyruksu yapmak zor. Hı hı. Kuyruk gidince uçağın stabilitesi bozuluyor. Hı hı. Onu kumanda etmek için daha çok formu getiriyor, daha çok kontrol yapmanız gerekiyor. Hı hı. Biz onun bir küçük modeline yaptık, uçurduk zaten şu anda. Bu küçüğünü yaptık zaten şimdi büyüğünü yapıyoruz İnşallah o da işte bu önümüzdeki aylarda ortaya çıkacak şimdi biz 5 nesli savaş uçağı yapıyoruz ne zaman altı oluyor yanında bir insansız olduğu zaman altı oluyor tek uçak göndermiyorsunuz sağından solundan insansız uçaklar gönderiyorsunuz pilot kendi füzesi ateşliyor hı hı. veya yanından giden insansızın füzesini de ateşliyor. Zaten yapay zeka olduğu için hı hı. birbirine, kardeşe yardım ediyorlar. İnsan hı hı. ve insansızlar el ele gidiyorlar. Onun için ee, bizim Atak hı hı. E, Anka 3'ümüz bu amaçla yapılıyor. Hı. Anka 3 gerek Atak'ta, gerek Milli Muharip uçağın yanında beraberinde uçacak. Hürriyet'in yanında da. Hürriyet'in yanında da uçacak. uçacak. Evet. Peki Anka 3'ü şimdi orada çalışmalar hala sürüyor. Yani Küçüğün yaptık uçurduk şimdi Hı -hı. büyüğünü yapıp uçuracağız yakında. Bunun ne zaman peki uçacak? E, yani hep bunları biz 18 Mart'lara kitledik ama <laughs> Mart olur Nisan olur. Ama galiba. az bir zaman var Anka üçünün. Tabii sözümüz öyle zaten. Hı -hı. Ölümle çalışıyoruz. Ölümle çalışıyoruz. Hı -hı. Peki gelinen bu durum için ne söylersiniz Temel Bey? E, çok büyük kazanım var. Kazanım şu çok ciddi sayıda mühendis yetişti. Şimdi biz bunları böyle çabuk çabuk yapıyoruz ya heyecanlı heyecanlı yapıyoruz, hı hı. büyük yatırımlar vardı, test imkanları yani birçok şey yapıldı hı hı. şimdiye kadar. Bu acele acele yapınca bir sürü insan yetişti. Hı hı. Aslında en büyük başarı ne Milli Muharip, ne Anka 3, ne diğerleri, insanlar. Hı hı. Yani Türkiye şu anda TUSAŞ 6 bin mühendis kazandırdı. Hı hı. Şimdi yarın istediğinizi yapın. Hı hı. Yani eğitilmiş hı hı. insanınız varsa her şey yaparsınız. Meşhur bir söylem vardır. İkinci Dünya Savaşı sonunda Amel Almanya'da hiç taş üzerine taş kalmamışken nasıl kendini toparladı? Çünkü insanı vardı. Biz insan kazandık. En önemli kazanım o. İnsan kazandık. Çok teşekkür, ben teşekkür ederim. ederim. Çok sağ olun efendim. İnşallah. İyi, İyi yayınlar. Milli Muharip Uçak Son durum nedir? Gerçekten çok güzel gitti işlerimiz. 2023'ün sonunda uçar.